Selam beyler bayanlar, bugün sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive oynuyoruz ve 5. parttayız. Umarım şimdiden beğenirsiniz. Burada gördüğünüz gibi tank gibi olan, yok canım gitmedi.
Ah. Heh.
Tank gibi tank Abdurrahman var.
Wow, tabii benim bir tankı kim bulacak başka yerde?
Burada da resimler falan var.
Welcome and...
Pizza falan var.
Bu arada kaçış map'i oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen, kaçış map'i.
Bu ne?
Bu tren map'i resimlerimiz.
Tren map'i mi?
He, tren. Da şurayı hatırlayamadım lan. Burası neydi lan?
Oğlum bunlara nereye hatırlayamadın, göster bana.
Şu var ya şu.
Soldaki mi, en soldaki?
Evet, entry point, hatırlayamadım yerini ya.
Çek bakayım.
Neresiydi lan ora?
Burası City'lerin doğduğu sol taraf. O kamyon var ya, City'lerden doğdu.
Ya bir daha bakayım mı?
Bak götü de sağdakinde hemen. Gördün mü? O kamyonun götü bura. Tamam, bence anlama. Beyni yandı çocuğun amına.
Hatırlayamadım oğlum. Ne zamandan beri oynamıyordum. Aim'im de leş gibi oldu.
Eğimine tüküreyim seni.
Lan P250.
Hadi başlayalım yavaş yavaş.
Evet.
Ana.
Uuu.
Barut'ta var lan. Aha bizon buldum lan. Aa MP7.
Ben pompalı alacağım.
Aha şimdi. Hadi başlayalım. XM107 aldım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Oğlum bura nere? Aa arabayla kaza yapmışız ha. Biz ne zaman kaza yaptık?
Kaza mı yapmışız?
Ha. Ha delik var. Ben bomba atacağım birader, içeriye güvenmiyorum.
Biraz atayım ben de.
Aha flash at. Vallahi 5 adam var bekleyen bizi. Güzel. Vallahi hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki acaba? Bura nereymiş böyle bakalım bir. Oğlum tünel gibi bir yere atladık. Buraya gidilmiyor.
Harbi bu ne lan böyle asit gibi bir şey benziyor. Baksana, doğru değil mi ama?
Yeşil bir şey. Işık gibi yaz. Aa adam bak ona. Öldürdüm ha. Gel yavaş yavaş ilerleyelim.
Bu Minecraft'taki şeye benzemiyor mu taşlar?
<laughs> Ama güzel bir şeye benziyor. Aa.
Aa, bu ne lan?
Rozetler mi?
Oo. Bu ne lan böyle?
Oo, bir daha yap bakayım. <laughs> Oo.
Oo. Lan şuradaki hiçbirinin rozeti bende yok lan. Fakirlikten.
Vallahi mi lan?
He. Rozet falan var da kaç tane rozetim var lan benim? Bak. Zaten bir tanesi bedava. 3 tane, toplam 4 tane var.
Rozetlere de baktığımıza göre. Bu ne? Ha burada da bir rozet var lan.
Murat. Kanne.
Onur çok korktum biliyor musun? La agresif davrandığıma bakma, çok korktum yani orada. Bura nereymiş?
Bu ne lan böyle?
Aha Deagle buldum. Vallahi çarptım Deagle'a ha. Direkt çarparım.
Evet. Şu bilgisayarı versenize. Bilgisayar kasam olsun. Şunu da verin.
Bari 1.6 atalım. Oğlum benim monitör yok ama.
Aynen lan sen.
Senin monitörden oynarım ben de ya.
Evet, ekranımı paylaşırım sana.
Evet.
Evet, bakalım ne var.
Gel gidelim ya. <laughs>
O şey.
Sony! Daha önce hayatımda böyle bir refleks atmadım. Devam edelim. Ha, İmkansız attım da hani böyle. Daha önce böyle bir refleks atmadım kanka harbiden. Bak bak, sesleri duyuyorsun değil mi? Adamların sesleri geliyor. Altımızda mı adamlar? Aynen. Şey var mı?
Evet.
Taktiksel farkındalık bombam var mı?
Evet. Adamı gördüm, bir tane adamı gördüm.
Aa. TV mi lan o?
Flash attım.
Flash attım kanka.
Tamam, öldü iyi bir.
Kör ettin mi seni? Oğlum. Ki
Hatta şu bak işte buradan niye anlam çıkardım biliyor musun Abdurrahman?
kitaplığa ne yaptın?
Ne?
Kitaplığa ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım da <laughs> şey diyecektim bak. Kültür nasıl desem. Bak kitaplık neler yaptı gördün mü? Kurtardı adamı. Yani bayağı. Yani buradan kitap okuyun.
Ne alakalı?
Yani kültürlük seviyesi işte o. Şu an konuşamadım.
Aha yatakhanelerine bastık adamların, yemin ediyorum.
Saçma.
Yattığı yeri komple kurduk adamların yattığı yeri. Gidelim. Adam var. Ay, Heavy var.
TV yok artık.
Bu da yok artık.
Buradan ne yapacağız ki acaba? Oğlum kamyon sürmemiz yok mu lan buradan? Ano.
Bu ne lan böyle
Hadi bakalım. Binebiliyoruz mu?
Transformers şey kaçtı? 4'te herhalde. Optimus Prime'ın şeyiydi. Eski görünüm haliydi.
Oğlum o kırmızı değil miydi?
Yok. İnsanlardan kaçmak için eski görünüme girmişti. Oydu öyle.
Ha kanka burada yol buldum.
Aha.
Aa gizli geçit he.
Üf.
Üf. Aha. Ayak sesi var. Soner Deagle var, alacak mısın?
Olabilir. Nerede? Lan.
Deagle var.
Onu nasıl yaptın lan işareti?
Globalim çünkü. Orta tuştan orta tuş. Yuvarlak var ya.
Ha.
Heh. Sakin sakin sakin.
Var mısın?
Kapıyı aç. Bak aç kapıyı.
Açıyorum bak, hazır mısın?
Aç aç. Aç hazırım.
Oo, iki tane aksesuar var orada. Halo var. Ulan niye bir şey yapmıyor lan?
No scope attım ki. Adama no scope attım. Oğlum evler fen... Oğlum bu ne? Oğlum Mona Lisa tablosunu kaçırmışlar bak. Vallahi. Bunu ben yaptım, görüyor musun? Bu tabloyu ben yaptım.
O eline sağlık, güzel bir çizim olmuş ha.
Aa, bak bunu da ben çizdim. Bu benim amcam.
Bu amcan gibi yakışıklıymışsın. Bak şu var ya şu.
Vallahi. He.
Benim teyzem oluyor kendisi.
Ana. Onu da ben çizdim oğlum. Geçen bizim eve geldi. Onu da ben çizdim.
Oğlum teyzemin senin evinde ne işi var?
<laughs> Oraları boş ver. <laughs> Oraları karıştırma. Bura neymiş? Aa, kart buldum lan. Beyaz bir karttı. Tıkladım ama.
Aha P90.
Aha cam var burada. Oğlum bunlar burada yemek yiyormuş. Bunların yemeğini bastık ha. Aa.
Acaba bir kart bir şey mi geçireceğiz acaba? Ama şurada da bir tane kapı şey beyaz gibi duruyor lan orada. Ama burada da bu yanıyor.
Bir dakika sonra. Kapat bir. Neyse gel ya. Noktasına mı geldik? Ben aşağıdaki kartviziti sokmadan bitirmem ki. Niye olmuyor bu?
Lan neredesiniz oğlum? Ne olmuyor.
Onu ben aldım da aynı kanka. Orada beyaz bir kart vizit gibi bir şey vardı. Sonra buranın ışığı yandı.
Bir orta tuşa falan mı basmamız lazım? Allah Allah. Bir dakika bir çekilsene.
Ya
Ha, belki bir işe yarar.
adamları öldürdük diye oldu ya galiba.
Aynen olabilir. Neyse gel, gel yukarı çıkalım.
Neyse. Gel yukarı çıkalım.
Acaba baksana Abdurrahman.
Efendim.
Bu kapı niye açılmıyor? Evin etrafına dolaşalım, belki dolaşabiliriz.
Belki evin anahtarının ekranda bir şey vardı. Elektrikler koltuğun altında kalan. Beni ara. Ne yapayım oğlum ya, korktum ya.
Lan rastgele attım, avuk vurdum lan.
Bir şey yok, gel yukarı çıkalım ya helikopterin üstüne. Helikopter de bitiyor galiba. Bitti burada. Orayı yanlış yaptık galiba.
Herhalde.
Ondan dolayı şey oldu. Bug'a girdi orası. Arkadaşlar siz buraya geldiğiniz zaman şey yapın.
Aynen.
İlk önce sol kapıyı açın. Sol kapıdaki kart viziti alın.
Aynen ondan
Kart viziti buraya koyun.
sonra açın.
Ondan sonra bu kapıyı açın.
Aynen. Kartvizit neredeydi? Dur. Bak buraya girdiniz. Kartvizit tam şurada. Bak şuracıkta.
Bunu alın. Sonra buraya koyun. Sonra açın. Sonra bura beyaz yer olacak işte.
Sonra bam bam.
Devam edin.
Ondan sonra bam bam bam.
Biz biraz yanlış yaptık diyelim.
Aynen.
Burada da bitiyor galiba.
Evet. Bitti.
GG.
GG. Evet beyler. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.